Ben dövme yaptıracaktım.
Tabii buyurun, ne yapalım?
Hanımın adını yazdıracaktım.
Buyurun içeri geçin, geliyorum.
Sade annemin adını mı yazacaksın?
Evet.
Benimkini niye yazmıyor?
Hadi git ulan, sen ismini niye yazdırayım?
Siz ismi buraya yazın, ben beş dakikaya geliyorum.
Al şunu şuraya koy lan.
Bitti ama değişik bir şey oldu. Güzel oldu, güzel.
Bu ne lan?
Dövme ya.
Ulan kozalak, ben de biliyorum dövme olduğunu. Şimdiye kadar kaç kişi geldi de sana kösnük yazdırdı?
İlk defa görüyorum. Kağıda ne yazdıysan onu yazdım. İlk oldun. Ben gördüm dayı. Dövmecinin bir suçu yok. Sen de olan değiştirdi kağıtları.
Ulan dinozor yumurtası yedim ben seni şimdi.